Oo çok tatlı bir karınca yuvası buldum. Aa, oha şu karıncalara bakın. Oha bir, aa bak bir, bir tane karınca. Dur, aa bak şurada bir karınca var. Aa bak. Oha, oha şurada bir tane böcek var. Merhaba böcek. Nasılsın? Aa yürümeye başladı.
Bırakın lan beni ibne.
Sanırım dünyanın en büyük örümcek ağını buldum. Bu ne oğlum? Bence bu örümcek ağını öğren kişi Spider-Man falan. Oğlum böyle örümcek varsa mı ben gideyim oğlum buradan. Böyle örümcek ağı olmaz oğlum. Ne ördünüz lan buraya? Ya ben yine nerelere geldim? Benim burada ne işim var ya? Neyse. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ormanda tek kişi ben olduğum için rahatça bağırabiliyorum. Ben Fatih. Merhaba arkadaşlar. Grimace Shake diye bir içeceğimiz vardı. Hatta hatırlarsanız McDonalds'a şu sattığı korkunç meşhur lanetli içeceği, böyle içenler ölüyordu, kalıyordu, kafayı yiyorlardı. Yani biz zahmet hatırlayın yani artık. Kanalımda üç yüz bin tane video çektim. Bir zahmet hatırlayın yani. Tamam, sıkıntı yok. Geri, gerilmeyelim. Bu Grimace Shake'in arkadaşlar laneti bir türlü bitmek bilmiyor. Aldığım son haberlere göre böyle bir tane eski püslü kapatılmış bir McDonalds'ın binası varmış. Orada hatta hala Grimace yaşamaya devam ediyormuş. Ben dedim ki neden bir mallık yapıp bu binanın böyle yanına gitmiyorum, o Grimace'ı görmüyorum dedim. Bu sizlerle beraber Grimace'ı drone ile yakalamaya çalışacağız. Onu bakalım ne yapıyor acaba? Kimmiş lan bu Grimace? Gerçek hayatta bir görebilecek miyiz? Neymiş lan bu? Dedim. Ve bugün sizlerle beraber drone ile yakalamaya çalışacağız. Bakın başımız neler gelecek. O zaman uzatmaya gerek yok. O zaman hadi bir yere geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsınız. O Grimace'ı yakalamak için drone'umuzu hatta kaldırıyoruz. Hadi kalk. Kaldıramıyoruz, bir dakika. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Dur. Yani çok fazla kaptırıyor. Evet arkadaşlar, şu anda hayatta kalkmış bulunmaktayız. Güzel ülkemin güzel ormanları, güzel ara arazi, güzel bu bu. Oğlum neresi lan burası? Nereye getirdiniz oğlum beni? Bu ne lan? Oğlum hiçliğin ortasında bir yerde mi? Ya ben niye buradayım ya? Tamam arkadaşlar, şimdi hemen araştırmamıza başlayalım. Etrafımız bayağı bir geniş. Bakacağımız, göreceğimiz, incelediğimizce bayağı bir yer var. Mesela neden mesela burada böyle kocaman büyük bir yer var?
Sana ne ya?
Bence bu kadar büyük bir yer McDonalds olamaz. McDonalds olabilecek yerlere bakmamız lazım. Şöyle mesela birazcık ilerlere doğru gidelim. Böyle şüpheli gördüğümüz neler var? Böyle sıkıntılı olabilecek nereler var? Oralara falan filan bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araştırmamıza son gaz devam ediyoruz. Şüpheli olabilecek yerlere şu anda bakmaya çalışıyorum. Ama bir dakika. Ve mesela ileride bizim birkaç tane ev var. Hemen hemen arkadaşlar oraya doğru bir gidelim. Acaba orada kim var? Kimler var? Ne var orada? Evet arkadaşlar, şu eve doğru birazcık yakınlaşın. Bakın orada bir tane mesela büyük kocaman bir ev var. Yanında bir, bir Çok tatlı, çok tatlı bir tane ev var. O resmen şey yani, o eve gelip şey demek lazım. Şey büyüyünce ev...
Senin kafanı.
Neyse tamam. Birazcık arkadaşlar şöyle eve doğru yakınlaşalım. Bakıyorum da hiç böyle McDonald's'a falan da benzemiyor ya. Baya normal bir binaya benziyor. Yok yok, bu, bu burası McDonald's değil. Ben, ben buraya gitsem oradan bir bikmek istesem bana gider kuzu pirzola verirler. Tamam, umudumuzu kaybetmeye gerek yok. Araştırmaya devam edelim. Bir şekilde de olsa onu bulacağız. O ne lan? Oğlum adam ormanın tam ortasına havuz yapmış ya. Oğlum burada havuzun ne işi var ya? Ya ciddi olamazsın ya. Tamam devam edelim. Aynen bir dakika. Şu ileride bir ev var gibi. Hemen arkadaşlar şu ilerideki eve birazcık daha yakınlaşıyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Şey, siz McDonalds mısınız acaba? Şey, orada biri var mı böyle? Duyan yok galiba. Birazcık daha yakınlaşıyorum arkadaşlar. Baya, bayağı bir şüpheli bir yere benziyor çünkü. Hani biraz böyle şüpheli yani, anlıyor musunuz mu? Birazcık daha yakınlaştım arkadaşlar şu anda. Şöyle içine falan bakmaya çalışıyorum ama bayağı terk edilmiş bir ev bu arada. Ama hiç McDonald's'a benzemiyor. Hiç yani şey böyle hani içinde böyle merhabalar beş liraya farkla menüsü bitmek ister misiniz tarzında böyle denilebilecek hiçbir yere benzemiyor. Burası da değil ya. Ben nereden bulacağım oğlum McDonald's'ı ya? Neyse arkadaşlar araştırmaya devam edeceğiz. Bu civardaki McDonald's'ı bulacağım. Bulacağım. Şöyle şu taraflara doğru gidelim. Şu ne lan? Şu ileride bir tane kocaman kocaman büyük bir bina var. O oraya doğru gidelim. Oraya doğru gidelim. Evet arkadaşlar o büyük eve bayağı bir yakınlaştım şu anda. Birazcık daha yakınlaşıyorum. Ama çok garip bir yerde böyle hani etrafından tohumlu yol geçiyor. Hani çok saçma sapan bir yerde. Hani bence burada böyle bir ev olmaması gerekiyor. Ki kim niye böyle bir yer kurmuş? O yüzden böyle şüpheli sıkıntılı yerlere bakmak gerekiyor. Birazcık daha yakınlaşıyorum arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. O, orada birileri var mı acaba? Şu an bayağı bir yakınlaştım. Etrafına falan bakayım. Bu ev baya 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 bir sıkıntı bir yere benziyor. Ama yine böyle hani herhangi bir McDonalds içeren herhangi bir unsur yok. Ne bileyim logosu yok. Ne bileyim hamburger yok. Bu da mı olmadı ya? Ama çok böyle McDonalds gibi bir yere benziyordu. Ya ben nasıl bulacağım bunu ya? Şöyle birazcık daha son bir etrafına daha bakayım. Acaba bir ipucu falan yakalayabilecek miyim diye. Bakıyorum şu anda etrafında falan geziniyorum. Bir dakika, bir dakika. Aşağıda bir şey var gibi. Bir dakika dur. Bir dakika. Pembe bir şey var gibi. Bir dakika. Aşağıda biri yürüyor. Aşağı bir, bir dakika, bir dakika. Kim o? Kim o? Bir dakika. Orada bir şey var sanki. Birazcık yakınlaşıyorum arkadaşlar. Pembe bir şey yürüyor. O ne lan? O ne oğlum? Bir dakika. Uzaklaşayım, uzaklaşayım. O kim lan? O kim oğlum? Bir dakika arkadaşlar. Sanırım bir şey yakaladık. Sanırım bir şey yakaladık. Ay ne oldu lan? Bir yere saklandı bu. Nerede ya? Dur kaybettim. Ay ay koşuyor koşuyor. Ya, ay içeri girdi. İçeri girdi. Nereye gittin lan? Arkadaşlar sanırım bir şey yakaladık ama tam olarak o mu değil mi anlayamadım. Birazcık daha şöyle etrafında dolaşmaya çalışıyorum. Birazcık daha yakına çekmeye çalışıyorum ama eve girmem mümkün değil. Neredesin oğlum ya? Nereye kayboldun? Ay, ay çıktı. Ba bana biri mi gördü lan o? Bana bak. Ay dur koşuyor koşuyor. Dur lan kaçma. Kaçma. Kaçma kaçma dur. Lan anam anam çıktı. Kaçıyor. Bu ne oğlum? Nereye koşturuyorsun lan? <gasps> Arkadaşlar bu Grimace. Anam içeri geri girdi. Lan buldum. Tamam şimdi buldum. Ben demedim mi ama ben demedim mi? Ben bunu bulurum demedim mi? Arkadaşlar sanırım aradığımız yeri bulduk ve zaten Grimace'ın kendisini de bulduk. Kendisi burada yaşıyormuş. Şöyle evin etrafına bakıyorum. Acaba bir yerden görebilecek miyim, bulabilecek miyim diye. Şöyle arkadaşlar birinci katın penceresinden bakayım bir.
Ben bir şey yapmadım abi.
Ay, oh, birinci katta. Bir dakika bizi görmesin, bizi görmesin. Dikkatli olmamız lazım. Yemin ederim bak sırf Bunun yüzünden bir drone daha kaybedersem yakarım lan burayı. Çok da göremiyorum arkadaşlar çünkü çok fazla güneş. Gel gel.
Yeter ulan yeter, yaktın beni.
Şöyle arkadaşlar ikinci kata falan bakmaya çalışıyorum şu an. Kaybettim ya. İkinci katta da hiçbir şey yok gibi. Bir hareket var ama ben göremiyorum. Çok karanlık. İçeride çok birazcık daha yakınlaşmam gerekiyor. Aa, aa bir dakika. Dur gördüm sanki. Oğlum ne yapıyor lan bu? Oğlum terk edilmiş McDonalds'ı niye durursun ki? İşin ne yani? İşin ne? Ne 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 ne?
Ne ya? Allah Allah.
Ulan lan Grimace'e sıkıntıymış ya. Nereye gittin oğlum? Dur bir dakika kaybettim arkadaşlar. Bir, oğlum bir dakika Grimace'i kaybettim. Bir dakika bu daha daha korkunç bir şey. Dur daha demin ikinci katta dolanıyordu bayağı bir. Nereye gitti lan bu? Eee iki dakika nasıl kaybedebilirim ya? Zaten morumsu bir şey. Bir dakika arkadaşlar şimdi bulmaya çalışıyorum. O, onu bir kere yakaladıysak bir daha yakalarız. Siz merak etmeyin biliyorum. Şu an bayağı bir gerildiniz, korktunuz falan filan. Bir, bir dakika ben onu yakalayacağım şimdi. O, o benden kaçamaz. Bitti o zaten. Bitti canım. E, nerede olabilirsin ya? Koca evde nereye gitmiş olabilirsin? Birazcık daha yukarılara bakayım bir. Neredesin lan, neredesin? Etrafında dolanıyorum arkadaşlar. Hem üst katlara falan bakıyorum. Ah, anam anam bir dakika bir dakika. Buldum lan buldum lan. En üst kata çıkmış. Şerefsiz. Nerede çıktı lan en üst kata? Işınlandın mı oğlum? Yarım saattir gözümün önündesin. Nerede çıktın ya? Ay ay. Ne yapıyor lan o? Ay, çok yakınlaştım, çok yakınlaştım. Biraz uzaklaşayım. Şu uzaktan ne yaptığını bir anlayabilsem. Dur ya yine kaybettim ben ya. Nereye gitti lan bu? Üst katlarda mı yine? Bir dakika bakıyorum etrafı şu anda. Ya yok ya, ben bunu yine kaybettim. Nerede oğlum bu ya? İki dakika nereye kaybolmuş olabilir? Ne, nereye gitti? Koca ev ya. Ko kocaman ev. Dev gibi kocaman evde nereye gitmiş olabilirsin? Ya ben yarım saattir bunu arıyorum ben. Beş bir yerde bulamıyorum oğlum bunu ya. Göz göre göre nasıl kaçırmış olabilirim? Girişe baktım, çıkışa baktım, camlarına baktım. Nerede oğlum bu ya? İki dakika nereye kaybolmuş olabilir ya? Ya of ya. Ne güzel yakalamıştım ya. Şöyle birazcık daha arkadaşlar aşık alanlara falan bakayım. Göz göre kaçırdım ya. Ne güzel bulmuşken drone'un kafasına lök diye bir yapıştıracaktım. Tamam finish. Ama yok yok illa illa bir yerde uğraşacağım değil mi? İlla böyle bir yerde bir sıkıntı çıkacak. Bir dakika, aşağı, aşağıda bir şey var. O ne lan? O ne oğlum? Bir dakika dur oğlum ne oluyor lan bir de? Aa yürüyor yürüyor. Aa. Ay, aa, dur ağacın arka. O kim lan? Bir dakika o kimdi? Bir dakika arkadaşlar dur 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 bir dakika. Oo, oo. Grimace. Bekle unut unut bir dakika dur daha farklı bir şey gördüm. Ağacın arkasına çıktı. Nereye gidiyor lan bu? Ay dur yine bir yere girdi. Bir dakika arkadaşlar yakınlaşıyorum dur dur bir dakika. Şu an daha çok çok farklı bir şey gördüm. Aa, yürümeye devam ediyor. Oğlum bir dakika palyaço benziyor lan bu. Bir de sallana sallana yürüyor. <laughs> Gerizekalı. Ronald McDonald bu. Bu Ronald McDonald. Ulan seni görmeyeli uzun zaman olmuş lan. Nereden baksan bir, bir yıl bir buçuk yıl oldu. Ulan lan. Bir dakika. Grimace da burada. E Ronald da burada. Oğlum ne yapıyor lan bu? Ronald kardeşim, kardeşim sen çok yanlış yere gelmişsin. Grimace var ya seni gördüm var ya öldürür oğlum seni. Hani tamam sen de güçlü karaktersin. Sen de böyle palyaçosun, böyle ısırıyorsun, milleti öldürüyorsun falan ama kardeşim Grimace'ın yanında bir hiçsin lan. Oğlum Grimace senin tek bir lokmasını yutar oğlum. Ne, ne işin var oğlum burada? Nereye gitti o? Dur lan bu baya benden saklanıyor. Bak benden saklanmaç oynama lan. Kaçma lan benden. Oğlum dur kaç. Lan dur lan. Lan bir dur. Ne yapıyor? Bu bir şeyden saklanıyor gibi. Bu benden de saklanmıyor. Bu sanki bir şey yapacak böyle korkmuş gibi. Ah o yürümeye başladı. Nereye gidiyor? Baya da böyle şey yani sinirli böyle. Ne yapıyor bu ya? Bir şey oluyor. Bir dakika bir dakika dur bir. Eve doğru yakınlaşıyor arkadaşlar. Dur bir de bir de evin tarafına bakayım bir.
Oh, o da ne? Lan Grimace. Bir dakika, Gr Grimace Ronald'a doğru gidiyor. Oh yo yo yo. Lan bir dakika, ne oluyor lan? Oh yo, bunlar kavga edecek. Anam anam Grimace'la Ronald tam olarak karşı karşıya. Lan oh oh oh, fight başladı. Evet sayın seyirciler, Grimace ile Ronald McDonald arasında kıyasıya bir maç sürüyor. Evet, bakalım kim yenecek? Wow! Grimace'dan bir tekme. Ronald McDonald Grimace adeta yere serdi. Adeta. Çok oha oha. Oh, bir tekme daha attı. Grimace Ronald'a bir tekme daha attı. Bunlar birbirini öldürecek arkadaşlar. Oha! Oha! Grimace Ronald'a özel bir güç kullandı. Ronald yerde. Oo! Oo! Keşke bunu görmeseydim. Keşke, keşke bunu görmeseydim. Öldü mü lan Ronald? Lan! Lan! Adam yerde kaldı. Etrafına bakınıyor. Aa, kaçıyor lan. Lan nereye kaçıyor? Dur. Kaçma lan. Lan Ronald kaldı. Lan nereye kaçıyor oğlum? Lan! Lan! Lan içeri girdi. Bak sen şu Grimace'a ya. Gitti Ronald McDonald öldür içeri. Nereye gittin lan? Ulan şerefsiz. Oğlum bunu Ronald'a yapmayacaktı lan. Lan bak Ronald, Ronald zamanında bana da kötü davrandı ama Ronald bizim kardeşimiz. Ronald bizim canımız, ciğerimiz. Anlıyor musun? Nereye gittin lan? Oğlum kaybettim ben ya. Bak şimdi çok sinirlendim. Yok arkadaşlar, bu iş bu iş böyle olmaz. Ronald McDonald'ın kanı yerde kalmayacak. Ben şimdi drone'u getiriyorum. Gidip o Grimace'ı, McDonald's'ı gidiyorum. Diyorum ki sen hayırdır oğlum sen. O Grimace bu hesabını verecek. Ben toplan lan. Toplan gidiyoruz. Toplan gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi drone ile görmüş olduğumuz McDonald's'ın tam önüne geldim, bakın.
Merhabalar.
Tamam arkadaşlar, yavaş yavaş şimdi içeri doğru giriyorum ama çok dikkatli olmalıyız. Eğer Grimace'a yakalanırsak bittik biz ya, vallahi bittik. <clears throat> Kimse var mı? Grimace Bey, şey burada mısınız? Belki bir tane Grimace'ı içerim. Burada mısınız acaba? Arkadaşlar kavga ettikleri yere geldim, bakın. Bir dakika. Ronald, Ronald. Arkadaşlar. Ay, ay ölmüş bu. Ölü mü lan? Ha? Ya versene. Ölmüş bu. Grimace orada. Kaçma lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma lan. Bekle oğlum. Grimace kaçırdım. Neresin lan? Lan. Lan kaçma lan. Gel lan buraya. Kaçma. Nereye saklandın lan? Demek savaş istiyorsun ha?
Senden korkup kaçacağını sandın değil mi?
Yo, hiç de öyle sanmadım. Sen oğlum, sen bittin, o Ronald'ı öldürmeyeceksin lan.
Nasıl korkmazsın benden?
Korkmam.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Çünkü benim Rise of Kingdoms'ta on milyon saldırı gücüm var, anlıyor musun? O yüzden seni şimdi var ya burada yakarım, mahvederim onu.
Sen bana vur.
Hadi gel. Ne yapıyorsun lan?
Bana vuramazsın.
Ya Allah kahretsin, manyak bu arkadaşlar, boş verin ya. Nelerle uğraşıyoruz ya, ama onda bunda var delirmiş ya arkadaşlar, insan nelerle uğraşıyoruz. Hiç gerek yok arkadaşlar, boş verin, bunlarla mı uğraşacağız ya? Nedir benim bu çektiğim? Aa, ben uğraştım, siz böyle şeylerle uğraşmayın. Neyse ben çıkışı yapayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir I Q'su düşük videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Grimace ve Ronald McDonald'ı drone ile yakalamaya çalıştık. Çok güzel de yakaladık. Grimace öyle sandığım kadar akıllı malmış lan bu. Ne, ne gerizekalı bir karakter. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsan like butonuna basmayı ve kanala hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın. Bye bye. Ay, ne oluyor? Ya yine mi sen ya? Tamam ben gittim artık. Tamam sen kal mekanda, ben buraya çıkıyorum gidiyorum.
Nasıl buldun mekanımızı?
Bok gibi. Bok gibi gideceğim buraya. Yemek sepeti, Google Maps, yandaki hepsinden bir yıldız vereceğim. İlaç oğlum.
Ne olur gittiğin yere beni de götür. Ben de sevmiyorum burayı, ne olur.
Ya kal oğlum ya. Lan lan bırak. Lan gel. Lan gel manyak. Lan bırak başımı. Lan manyak Allah'ım ya.